Kalça ve diz hastalıklarının tedavisinde kullandığımız protezle bacak uzatmak kısmen mümkündür. Ancak protez tedavisinin amacı hastanın ağrılı eklemindeki ağrının ortadan kaldırılmasıdır. Protez cerrahisi bacak uzatmak için yapılmaz. Onun için bacak uzatma ameliyatı denen değişik bir ameliyat uygulamak gerekir. Protez yaparken kalça protezlerinde yaklaşık 2,5-3 santim civarında bir uzama mümkün olabilmektedir. Özellikle daha önce ameliyat geçirmiş kalçalarda bazen bu uzamayı bile elde etmek zordur. Eğer 7-8 santimlik bir kısalık söz konusuysa tek seferde kalça protezi ile bu kısalığı ortadan kaldırmaya çalışırsak o zaman hastanın bacağında felce giden ciddi komplikasyonlarla karşılaşabiliriz.